Gel bakalım.
Anne,
Söyle aşkım.
Anne, ben büyüyorum.
Büyüyeceksin tabii ki.
Kayamaz.
Hadi gidelim. Gel.
Anne.
Hadi geç bakalım.
Anne, ben seni.
Yeni bir günden herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Karan'ı sabah servisine bıraktıktan sonra hemen eve geldim. Yüzümü yıkadım, hazırlanıp çıkmam gerekiyor. Bugün doktor kontrolüm var, oraya geçeceğim. Siz de benimle geliyorsunuz. Ayrıca bugün tüm günümü de sizinle beraber geçireceğim. Bugünü vlogluyorum. Ben şöyle bir tayt alacağım. Rahat olsun. Üstüne de yine rahat bir şeyler. Dönüşte çünkü sporda olacağız. Üzerime de böyle rahat bir tişört giyeceğim. Hızlısından hazırlandım. Hatta bir evrakım vardı, onu aradım bulamadım ama hemen de çıkmam gerekiyor. Umarım işlerim hallolur. Hadi gidelim. Metrodan indim. Her seferinde bu metronun çıkışını karıştırıyorum. Biraz yürüme mesafem var. Ama randevu saatime yetişeceğim sanırım. Gidelim şu işlerimizi halledelim. Hava güzel gibi gözüküyor ama bayağı üşüdüm. Hastanede işlerimi bitirdim. Şimdi hızlıca buradan pilatese geçelim. Ben bir ay önce pilatese başladım. Geçen hafta ara vermiştim. Şimdi devam edeceğim. Bu hafta da pilateste ilk dersim. Umarım geç kalmam. Ya yoruldum. Biraz da geciktim aslında. Biraz geç kaldım ama dersi artık yarısına yetiştim.
Neyiniz var Figen Hanım?
Gittim kontrol kullanmak için.
Sporum bitti. Eczaneye uğradım. İlaçlarımı aldım. Şimdi bir markete uğramam gerekiyor. Yemek yapacağım. Tavuk alacaktım. Tamam, teşekkürler. Çıkardım. Önce kendime güzel bir kahvaltı hazırlayacağım. Çay olmazsa olmazım. Çay içmezsem başımın ağrıyacağını bildiğim için kendime bir çay koyuyorum hemen. Sabah kendime bir yulaf tabağı hazırlamıştım. Onunla güzel bir kahvaltı edecektim ama hiç vaktim olmadı. Bir tane simit aldım yolda. Onun yarısını yedim. Çünkü diğer türlü migrenim tutuyor benim. Dışarılarda çok aç dolaşamıyorum. Şimdi o yulaf tabağının üzerine biraz ceviz koyacağım. Biraz muz koyacağım. Öyle onu hazırlayacağım kendime. Yanında da bir bardak çayım var. Böyle bir pratik kahvaltı olsun. Sonrasında evle ilgili hiçbir şey yapmadım çıkarken. Beraber bir salonu toparlayalım. Banyoyu bir temizlemem gerekiyor. Onu yapabilir miyim bilmiyorum ama bir yemek yapmam gerekiyor. Ama önce kahvaltı işini bir halledelim. Çok açım çünkü. Chia tohumuyla yulafı akşamdan ıslatmıştım. Bu beni çok tok tutuyor. Aslında yanına bir tane de yumurta haşlıyorum normalde. Ama bugün hiç bekleyemeyeceğim yumurtayı. Direkt süslüyorum üstünü. Biraz da donmuş meyve koyacağım üstüne. Kırmızıları çok beğeniyorum. Balım da bitmiş ama biraz da bal koyacağım üzerine.
Hele benim olanları bir alayım. Korkuyorum. Niye korkuyorsun? Korkmak güzel. Düzelteceğiz inşallah. Kılığını, kıyafetini, konuşmanı, imanını, her şeyi. Ne diyorsun sen ya? Kanıt, kanıt var. Kanıtın en büyüğü bende.
Hemen üzerimi değiştim. Ev moduna geçtim arkadaşlar. Giysi odasını topladım. Sabah yatağımı toparlamamıştım. Yatağımı toparladım. Şimdi de burayı toplayacağım.
Banyoyu da bir halledelim. En son yemek. Tuvaleti yıkadım, yerleri sildim ve paspasını değiştim. Banyo mis gibi oldu. Şimdi mutfağa yemek yapmaya gönül rahatlığıyla geçebiliriz. Günlük koşturmadan bazen su içmeyi unutuyorum. Eve girince bir bardak içmiştim. Şimdi tekrar <laughs> bir litreye tamamlamak için. Size de böyle oluyor mu bilmiyorum ama bir gün bana kesinlikle yetmiyor. Yani o kadar koşturuyorum ki gün içinde. Şu an böyle kanter içinde kaldım. Banyoyu hızlıca temizledim. Karan'ın gelme saatleri saat şu an 3.30 bu arada. Bugün de böyle bir fırın yemeği yapayım, pratik olsun dedim. Fırına patates tavuk koyacağım. Tarifli tavuklar da çok güzel oluyor. Biz de çok severek yiyoruz. Bunları hemen yıkıyorum. İçine bir diş sarımsak koyuyorum. Sarımsak çok yakışıyor tavuğa. Biraz zeytinyağı. Aslında çok acılı yapmak isterdim ama Karan da yiyeceği için birazcık koyacağım. Kajun çok yakışıyor. Kajun koyuyorum. Kimyon. Tavuklarım tamam. Şimdi patateslerimi soyacağım. Dolapta bir tane kabak buldum. Biberle de böyle hepsi karışık olsun istiyorum. Bunu da değerlendirmek istiyorum. Çöpe gitmesin. Zeytinyağı döküyorum. Tuz. Bu şekilde. Patates de zaten tavuğa çok yakışmıyor ama. Bunu da güzelce karıştırıyorum. Tavuk için giydim. Şimdi onu koyarken önce şunu bir karıştıralım. Önce patatesini koyuyorum ben. Şurada bir karıştırıyorum, yerleştiriyorum. Sonra üstüne tavuklarını koyuyorum.
Tekrar bir harmanlıyorum elimle. Evet, tavuğumuz hazır ve fırına gidiyor. Yanına da şehriye pilavı yapıyorum. Karan seviyor. Bir de patates de güzel gider. Aşamada hep koyuyorum. Döktüm. Şöyle bir karıştırıp kapağını kapatıyorum. Kereviz salatası da yapacağım ama Karan gelince yaparım onu. Şu an çok yoruldum ve biraz dinlenmek istiyorum. İşlerim bitti ve bence bir kahveyi hak ettim. Hemen kendime bir Türk kahvesi yapıyorum. Bugün işlerim anca bitti. O yüzden kahvemiz bu saate kaldı. Oh. Kahvemi elime aldım ve servis bildirimi geldi. Şimdi gidip Karan'ı alacağım. Ama öncesinde hızlıca bir kahvemi içeyim. Güzel olmuş. Hoş geldin Karan. Gel.
Dikkatli. Aferin Karan'a.
Önüne bak.
Heh.
Anne.
Efendim, teşekkür ederiz.
Şöyle vereyim. İyi günler.
Düşmüş.
Ne oldu?
Anne yemek yapma.
Kimse yok, gel. Hadi. İşe gitmişler. Hadi gel. Hadi seni bekliyorum Karan. Aa, merhaba. Hoş geldiniz. Buyurun efendim. Gel.
Anne.
Onu kim giydirdi? Öğretmenin mi?
Hayır. Anne çiçiyor.
Seni bir duş aldırayım mı?
Attım mı?
Neden?
Çünkü anne ayın atısın.
Ha.
Ayın.
Tamam. Hadi yıka.
Anne ayın atısın.
Aferin. Suyu açıyorum yavaşça.
Anne geçiyor, geçiyor.
Ben yine yaparım sana bunu.
Ve
Diğerinden de çizeceğim.
Üstün kalsın, altını değişelim. Ben giydin mi üzerine? Hadi gel bakalım. Yemek pişsin. Bir bakalım pişmiş mi? Bir bak bakalım fırına. Fırına bir bak bakayım. Pişmiş mi?
Pişmedi. Oo.
Tamam. Karan'la yemek yiyeceğiz. Önce ona yedireceğim. Sonra da kendime koyarım. Son hali de böyle. Gayet güzel pişmişler. Güzel olmuş mu Karan? Kendime de böyle bir tabak yaptım. Bir de kereviz salatası yaptım hemen.
Aya.
Böyle güzel bir menü oldu.
Diyoruz. Patates.
Ettin mi park?
Ettim.
Ay çok güzel oldu. Hem oradakiler var hem oradakiler var değil mi? İkisini de park etti.
Patates. Oldu. Anne ben sana aldım ekmek istiyorum.
Hadi bana yardım et. Sen de bunları diz. Oley! Evet, ben arabama binip gidiyorum Karan.
Anne ben araba istiyorum.
Hoşça kal Karan.
Araba.
Nerede araba?
Burada.
Sen de oradan bir araba al kendine.
Tamam.
Al bakalım. Memiş, Karan memiş, Karan memiş. Uyan, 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 uyan. <laughs> Saat 8'den sonra ben iptal arkadaşlar. Şevket geldikten sonra yemek faslı filan. Sonra Karan'ı uyuttum. Derken duşa girdim. Duşumu aldım. Saçlarımı kuruttum ve banyoya geldim. Şu an saat 11. Dişlerimi fırçalayacağım. Sonra da uyumaya gideceğim. Bugün keyifli bir gündü. Biraz da yorucuydu. Buralara video atmayı özlemişim ama devamı da sürekli gelecek. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.